Allah bildiği bir soruyu tekrar kullarına niye soruyor? Bu cevabı da zaten biliyor. Bu bir sözleşme. Kalu bela, yani dediler o ezel aleminde ve kulları da bela, evet dedi ezel aleminde. Şu sözleşmenin karşılığı sizi psikolojik olarak, bedensel olarak, ruhsal olarak zaten ben oku emrinin bütün tecellilerini yaşamaya, almaya ve idrak etmeye hazırlayıp bu dünyaya gönderdim demek. Ahitleşme bu. Yoksa Cenab-ı Hak Teala bildiği bir soruyu niye sorsun? Cevabı da biliyor çünkü. Bela, imtihandaki bütün musibetlere, başına geleceklere de evet demendir. Çünkü bast hali bize adı üstünde bir ferahlık vermek, soluk aldırmak için yine Allah'tan olan haldir ama kabz hali, deruni hüzün hali bize sadece fani olduğumuzu hatırlatmaz. Bakinin olduğumuzu hatırlatır.